Ezgi gel hemen, Ezgi gel hemen.
Şu işi en yakın zamanda halledeceğim. Seni bu apartman boşluğunda piyano çalmaktan kurtaracağım.
Evet gel Ezgi, sen diğer kızlarısın. Ablanla yan yana.
Allah kahretmesin. <laughs> Oo.
Ezgi sen diğer kızlarısın. Evet.
Büyük geçmiş olsun.
Canım kardeşim.
Gel kızım gel. Gel. Gel güzel kızım benim gel.
Büyük geçmiş olsun. Bu da kardeş mi?
Gel.
Ya sen onu görmüyorsun o evin içinde. Bas megafona. Sen öbür kızla konuştuğunu zannediyorsun. Evet bas megafona. Öyle basma lan.
Basayım da konuşmayayım.
Baş parmağınla orta parmağın arasındaki parmağa bas.
Ne detaylı.
Evet. Git Ezgi megafona.
Kim o?
Müzisyen versen alttan müziği, o müziği al içine öyle konuş.
Hanımefendi rahatsız ettiğim için özür diliyorum. Bugün asansörde karşılaşmıştık.
Aa,
Aa mı? Ben yanlış bir hattı mı aradım?
Evet şimdi ilerletin muhabbeti, sonra evlenmeye kadar getirin. Babam seni istesin mi? Evet istesine gelin. 3, 2, 1 buyurun.
evet.
Gerçekten bugün yanınızdayken böyle elim ayağım titredi. İlk defa.
Ay siz o şapkalı bey değil misiniz?
Evet, <laughs> evet. Şimdi sizi rahatsız etmiş olmak istemiyorum.
Estağfurullah.
Fakat izin verirseniz...
Verdim. İzin.
Tamam o zaman. Akşam sizde kalıyorum.
Arkadaşım!
Çok çabuk ilerledi ya.
Arkadaşım yapma. De ki kızın şeyin özelliklerinden gir.
Ben de bir...
Tamam mı? O kaşlardan gir, saçlardan, nereden gir çık öbür taraftan.
Ha, evet.
Evet. Kız sen de o söyledikçe eriyorsun.
Bu...
Eriyor muyum gerçekten? <laughs> Burada eriyeceğim mi?
<laughs> Evet, sen de cevap ver ona.
Yani Allah senin hamurunu necasetle doğurmuş, anan seni s**acakmış yanlışlıkla doğurmuş. Yani...
Aa.
Çok özür diliyorum. <laughs> Nasıl olsa yayınlanamayacak.
Arkadaşım ya, bir genç kıza böyle söylenir mi?
Ama çok ayıp. Ben burada role girmeye çalışıyorum.
Ama yani...
Bayağı yani bana ne muamelesi yapıyor.
Abla sen gir. Sen gir canım benim, sen gir.
Ama ayıp yani.
Yok özür dilerim,
Bayağı kaka dedi bana sahnede adam.
ben onun adına özür dilerim.
Ama bütün konsantrasyonum dağıldı.
Sok şu parmağını şeye. Konuş lan sen de.
Sizi asansörde gördüğüm an sizinle ilgili hareketlerine başlarım lan.
Hareketler lan. Sen arkadaşım, sen hareketlerinle de kısa durumu şey biz.
Ha, sizi asansörde gördüğüm an o kadar etkilendim ki Allah'ım.
Ay.
Harika gidiyorsun ayaklar.
Evet, evet ayaklara hastayım. Ayaklarınıza hasta oldum gerçekten.
Ay teşekkürler.
Ya ne demek ya? Ben en kısa zamanda sizinle tekrar buluşmak istiyorum.
Koca ayakta.
Yukarı çık yukarı.
Yukarı çık, yukarı biraz.
Hayır lan, ayaklardan yukarı çık.
Ayaklarından yukarı çıkacağım birazdan. Çok saçma bir yere gidiyor olay.
Evet çıktın, neresi geldi?
Oo, dize geldim.
Hayır daha hızlı çık.
Daha hızlı çıkıyorum ve süratle devam ediyorum.
Devam ettim, devam ettim.
Hayır.
Omzuna geldim.
Evet, saçlara gel.
Evet, saçlar, inanılmaz. O saçlar, kafanda dolaşacağım birazdan.
Kafada dolaş.
Zaten başında filler tepinecek, evet.
Hayır öyle değil ya. Kafadaki organlarda dolaş.
İnan, kafadaki organlar mı? Kafanızdaki bağırsağınıza hastayım.
Hayır. Onu demek istemedim öküz.
Onu demek.
Kafasında şey yok mu parmağı, şey kulağı?
Evet, evet.
Evet gel kulağına.
Kulaklarınız, burnunuzun şekli, o gülüşünüz beni perişan etti gerçekten. <laughs> Sizinle en yakın zamanda görüşmek istiyorum.
Elmaların, elmacık kemiklerin,
Elmacık kemiklerin diye toparlamanız o kadar düzgün oldu ki. Yüzünüzün güzelliği, elmacık kemikleriniz. Allah'ım, Tanrı sizi özenmiş de yaratmış.
üzüm gözler, üzüm gözler.
Gözümüz, üzüm gözler, efendime söyleyeyim, keju kulak memeleri, ne bileyim. Ne diyeceğim ben? Tamam işte kadın.
Kiraz, kiraza gel.
Kiraza gelmek istiyorum. Önümüzdeki...
Kiraz neresidir?
Kiraz neresidir tam olarak? Memleket...
Hayır hayır. Kızın kafada kiraz neresi?
Ne bileyim ben ya, öyle saçma bir şey ömrümde duymadım ya.
Kız söyle kirazın neresi?
Benimki...
Kiraz dudaklar, kiraz dudaklar.
Evet.
Kiraz dudak, dudaklarınız kiraz gibi sanki. İnanılmaz, vitamin deposunuz ya. İnan, değil mi?
Ve oradan kız de ki hayatımda hiç kimse bana böyle...
Evet.
Oradan yürü evet.
Hayatımda hiç kimse bana bu kadar güzel cümleler kurmamıştı.
Zaten ben de internetten indiriyorum şu an. Açık olayım kıza ki baştan sonra...
Arkadaşım de ki benim de çok kısa zamanda rüyamda gördüm evlenmem lazım ayağına getir evet.
Evet. Hadi. Ben de inanır mısınız rüyamda sizi gördüm.
Ay hayırdır inşallah.
Ha, şahane bir kır düğünüyle evleniyorduk.
İkimiz mi?
Yok, ben babanızla evleniyorum. Siz... Kapat, kapat.
<laughs> Arkadaşım, arkadaşım de ki ben gelsem sizi istesem kız sen de mükemmel fikirde koş babanın ayaklarına kapan baba beni ver şu kapıcıya diye.
Beş... Çok yazmasın, kapat. Hadi, hadi, evet.
Evet buyurun.
Ben gelsem sizi babanızdan istesem.
Ay mükemmel bir fikir.
Tamam, hemen geliyorum. Bağırma, bağırma.
Baba Allah aşkına.
Fidan ne oldu?
Babacığım.
İyi misin?
Ay ben aşık oldum.
Aşık mı?
Kız ayaklara düştü ya.
Aşık oldum. Akşam beni istemeye geliyorlar baba.
Evet.
Aman hemen.
Ne ara aşık oldun? Ne ara işi hallettin?
Hemen gelsinler. <laughs> Hemen gelsin.
Fidan iyi misin?
Oldum oldum aşık oldum.
Baba da hemen gelsin diyor.
Hemen gelsin.
Gelsin mi?
Nasıl atacağız yoksa bunu?
Baba emin misin? Kesin rüyasında falan görmüştür.
Baba kızdan kurtulmaya çalışıyor ya.
Evet şimdi sen megafona bas Yıldıray Bey'le konuş de ki Allah'ın emriyle babam gelecek.
Hayda.
Ateşi de yok ama.
Baba sen bakar mısın?
Efendim?
Sayın yöneticim, ben Jonathan.
Canıtım ben seni kovmadım mı?
Yok, benim ismimi duyunca Jonathan anlamında ben. Şimdi eğer sizin de izniniz olursa Allah'ın emri peygamberinin kabriyle babamla size kızınızı istemeye geleceğiz.
Hangi kızımı istiyorsun?
Hangisi müsait?
Hayır arkadaşım.
Gel, gel bak. <laughs>
Hemen gel hemen gel deyin Yıldıray Bey.
Hemen gel, hemen. Hemen gel, bekliyorum.
Evet buyurun al babanı. Evet hemen prodüksiyon 3 sandalye getirin sahneye çabuk.
Fidan gerçekten ciddi misin?
Git babana söyle durumu. Anlat babana.
Gel seni hazırlayalım biraz. Gel.
Babana durumu anlat.
Gel.
Baba şu an yöneticinin kızını onu yöneticiden istemeye gidiyoruz. Kendisi tamam hemen gelin dedi. Çok heyecanlı.
Kızın gönlü var mı?
Yok, alacağız, giderken alacağız. Var tabii, ne saçma, babam da manyak ya.
Kızın gönlü yoksa beni orada rezil etme yöneticiye karşı ha.
Var, var, var. Kız telefonda konuştuk, kız bana hasta. Fitil oluyor bana. Hadi.
Evet buyurun. Bas zile.
İnatla zır diyen var.
Gel bakalım, gel, gel, gel.
Ah eyvallah, sen dışarıda bekle baba. Merhabalar Yıldırım.
Gel, hoş geldin.
Hiç bakmıyorsun
Nasılsınız?
Hoş geldin, hoş geldin.
kızlara arkadaşım. Kafanı
Gel
Evet.
eğ öyle.
bakalım.
Merhabalar efendim.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Evet, oturun.
Hoş geldiniz baba.
Heyecanlı mısın?
Baba otur.
Söyle, gir konuya baba. Yıldıray Bey, gençler birbirini diyafondan duymuş, sevmiş. İşi ilerletmişler. Bizim oğlanın da kovmuşsunuz. Hani yarın öbür gün damadınız olursa kovulmaz. Tekrar işe alırsınız. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınızı oğlumuza istiyoruz.
Hadi kızım gel. Öp kayınpederin elini, sık kocanın elini.
Tam o sırada kafayı kaldırır kızı görürsünüz.
Ay.
Müzisyen sen koş piyanoya, bu anı müziklendirmemiz lazım. Evet, kafayı kaldırma anını tekrar...
O niye kurtardı kendini, ben kaldım?
O müzik çalıyor. Sen kafayı kaldırma anını tekrar alıyoruz. Evet, sen hayır, önce elini uzat Ezgi.
Ağzına ne oldu?
Elini tut. Hala sen çok şeysin. Elini tutunca görmüyorsun. Sonra bir ara gözün göz göze gelince anlıyorsun. Ver müziği.
<laughs> Aşkım. Ay yerim seni.
Yıldırım Bey, beni tekrar kovmayı düşünür müsünüz?
Arkadaşım şaşırsana. Söyle babaya durumu.
İnanılır gibi değil. Kadın 3 kat yukarı çıktı asansörle, bu hale mi geldi ya?
<laughs> Arkadaşım. Hayır, öbür kız da gelip seni tebrik edecek. Hanımefendi gel sen de tebrik ederim. Kardeşimi mutlu et inşallah.
Ablacığım tam istediğim gibi bir adam buldum.
Canım.
Allah şükürler olsun.
Allah bir yastıkta kocatsın.
Amin amin.
Çok tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Yok öpmeyin, hiç öpmeyin çünkü ben bundan alacaktım.
Öpme.
<laughs> O bitti. O bitti.
Bundan.
Yıldıray Bey de ki oğlum konuşmuşsunuz, anlaşmışsınız, manyak mısın?
Evet.
Oğlum saatlerce konuşmuşsunuz ya.
Diyafonda.
Megafondan aşkınızı istiraf etmişsiniz.
Tabii.
Sen ne demek istiyorsun şimdi? Kardeşimi istemediğini mi söylüyorsun?
Diyafonda konuştuk ya hayatım Jonathan.
İşte 2 yıldır benim yönetim kurulu toplantısında görüntülü diyafon taktıralım değişimin sebebi bu. İşte bu tarz tatsızlıklar oluyor komşular arasında.
Arkadaşım bir şekilde oradan kurtulman lazım.
Ha.
Bir şey uydur ve oradan kaç.
Olacak gibi değil. Çok özür diliyorum. Size yalan söyledim.
Neyle ilgili?
Ben aslında babanızdan hoşlanıyorum.
Hayır arkadaşım.
Sizi aracı olarak kullandım.
Olmaz arkadaşım. De ki gerçeği itiraf et ama güzel bir dille söyle.
Gerçeği.
Kız da çok kırılmasın.
Evet.
Söyle.
Çok özür diliyorum. Ben bir şeyi açıklığa kavuşturmak istiyorum. Ben, siz tabii dünya ahiret bacımsınız.
Ne?
Fakat evet, şimdi ben diyafondakini galiba ablanızı, yani sizi ablanız sandım. Çünkü ben asansörde kendisiyle inanılmaz bir elektriklenme oldu aramızda.
Şenay, çok üzülürsün, koltuğa çökersin.
Değil mi? Bir çarpı...
Kız yıkılır. Baba kızların üzüntüsüne dayanamaz. İskemleye çöker. Çök iskemleye. Arkadaşım bir şekilde ortada kala kalır. Sepeti koluna takar. Adi gülümsemesiyle ilerlerken kızın <laughs> içinden kız camdan bakar ağlamaklı arkasından.
Niye gülüyorum? Ha, özür dilerim, pardon, özür dilerim.
Arkadaşım ağır, kız ağlamaklı.
Ben niye gülüyorum?
Sen gülmüyorsun, sen adisin.
Ha.
Çok zarifsiniz ya vallahi.
Ve harmanım ben harmanım diye müzisyen girer. Kız bak arkasından. 3, 2, 1 buyurun.
Harmanım ben, harmanım, 40 satırlık fermanım.
Tövbe yarabbim, tövbe.
Yok dizimde dermanım. Eyletmen beni, söyletmen beni, ağlatman beni. Aynalar, aynalar. Eyletmen beni, söyletmen beni, ağlatman beni. Aynalar, aynalar.
Evet. Arkadaşım ne yapıyorsun?
Memlekete gidiyorum.
<laughs> Hayır. Koy onu yerine. Koy onu yerine. Gel sahneye. Yıldıray Bey'i alkışlarla gönder.
Çok teşekkür ederim. Zahmet verdim. Sağ olun efendim. Ayağınıza sağlık.
Şenay Akay'ı seyirciye takdim et.
Elin.
Şenay Akay.